İlk defa biz Sümerler'de kanun yapıcılığını görüyoruz. Ur-Nammu isimli bir kral 2000'lerde, yani 4000 yıl önce ilk kanunu yaptı. İstanbul Arkeoloji Müzesi'nde bulduk bu kanunu. Bir tablet. Kanun çok önemli. Çünkü daha önceden Akatlar yapıldı, Akatça yapıldı kanun diye biliniyordu. İlk bilinen kanun Hammurabi kanunuydu. O Hammurabi taş üzerine yazdırmış kanunu. Yukarıda güneş tanrısından kanunu alır vaziyette bir şeyle, kabartmayla. Bu şeyden, taş kitabeden kopyalar yapmışlar. Aynı yazıyı çeşitli yerlere hakimlerin kullanması için göndermişler. Bu çok önemli. Yani Sümerliler daha kanun elimizde yokken, yani belki daha önceden de vardı. Ama mesela o 2000'lere koyuyoruz. Ondan daha evvelki zamanlarda her türlü satış mukavele ile yapıldığını görüyoruz. Her şeyi hukuki olarak her şeyi düzene koymuşlar. Mesela şeylerde borç almalar var. Borçları alındığı zaman nasıl alınacak? Faizli, faizsiz, mesela faizli alınanların ne kadar zaman ödeneceği, faiz ödeyemezse faizin iki misli fazla verileceği, bunlar yazılmış. Mesela gümüşte faiz 133, %33, şeyde ise arpada %20 tahdit edilmiş. Bunlar çok önemli. Ya o zaman için bunlar çok önemli şeyler. Mesela faizli alıyor, diyor ki şu zamanda ödenecek. Ödenmezse faiz iki misli verilecek. Böyle şartları var. Bu bakımdan hukuk, Sümerler'de hukuka son derece önem vermişler. Mahkemeleri var. Mahkeme, Şey mahkemesi de var. Yani bizim yüksek mahkeme var. Onu da şöyle biliyoruz. Tabii bunlar çok elimizde belgeler oldukça fazla olmasına rağmen yine de kafi derecede değil. Mesela bir şey bulundu, bir belge bulundu. Bu belgede bir adamı 3 kişi öldürmüşler. Fakat karısına bunu öldürdüklerini söylemişler de karısı bunu gidip hükümete haber vermemiş. Bunun için ilk mahkeme yapılıyor. Fakat şey demiyorlar, kadın suçlu mu değil mi kat'i karar veremiyorlar. Çünkü haber olduğu halde haber vermiyor hükümete. Kocamı falan şahıslar öldürdü diye. Onun üzerine yüksek mahkemeye veriyorlar. Yüksek mahkemede 11 tane jüri var. Jüri üyeleri. Bu jüri üyeleri çeşitli kimselerden oluşuyor. Yani bahçıvan var, de çeşitli mesleklerden kimseler. Aynı bugün Amerika'da olduğu gibi. Böyle şeyler. Bu jüri 11 jüri heyeti. Burada kadını tekrar mahkeme ele alınıyor. Diyorlar ki bu kadın kabahatlidir çünkü çocuğu duyduğu halde devlete haber vermedi. Ama diğer jüriden 2 kişi çıkıyor. Diyor ki kadın bu şeye iştirak etmedi, öldürmeye iştirak etmedi, onları teşvik etmedi. Bu adam karısına doğru dürüst bakmıyor, eve bakmıyor, yani kocalığını tam yapmıyor. Onun için kadın sesini çıkarmıyor, söylemiyor hükümete. Bu bakımdan kadın kabahatli değildir diyor. Ve o iki jüri üyenin itirazıyla kadın kabahatsiz bulunuyor. Bu hukuk tarihinde son derece önemli bulundu. Yani Amerika'da olsa dedi aynı şey olurdu diye söylemişler bunu. Bu çok önemli.
Bilmiyorduk, bir şey çıktı, bir belge çıktı. Burada bir cezaevini anlatıyor. Cezaevinin şeyi, gardiyanı bir tanrıça. Ve cezaevini onlar kadında döl yatağı olarak kabul ediyor. Yani kabahatli olan o döl yatağında yeniden çıktığı zaman kötülüklerden arınmış olarak yeniden doğmuş gibi çıkacak diye düşünülüyor. Böyle bir belge var. Bu ilginç. Burada bir yazar hapse girmiş anlaşıldığına göre. Çünkü yazar yazıyor bunu. Bu bakımdan ilginç bir metin. Ama başka fazla bir şey bilmiyoruz. Fakat hapis var, ölüm cezası var, para cezası var. Onlar var. Tazminat var. Mesela Hammurabi kanununda göz göze diş dişe, yani şöyle birinin kolunu kırarsa öbürünün de kolu kırılıyor ki bu hala Araplarda devam ediyor bu şey. Ama Sümer'de böyle bir şey yok. Tazminat veriyor. Mesela biri birinin bir yerini kırarsa yerine tazminat veriyor. Kendi kolu kırılmıyor ama muayyen bir para veriyor. Bu çok önemli. Öyle göz göze Sümer kanununda yok. O şeyde başlıyor, Asur kanununda başlıyor. Bu bakımdan çok önemli. Çok insancıl. İsa'dan önce, yani şey olarak doğum öncesi 2400'lerde bir kral şey diyor, büyük bir reform yapıyor. Bu reformda bu şey reform, vergi reformu yapıyor. Bunlar çok önemli. Yani daha önceden muazzam bir vergi konuluyor halkın üzerine. Çünkü savaşlar olmuş, bütün şeyleri, masrafları vergiyle ödemişler. Bu vergiler o kadar çok olmuş insanın üzerinde ki artık ölüsünden bile vergi almışlar. İnsanı ölmüş, biri evlenmiş, ondan vergi almışlar. Ya evlenenden, ölenden, her şeyden vergi alınmış. Bu vergi yalnız vergi memuruyla kalmıyor. Etrafta birçok kimseler de çeşitli şeyler alıyorlar. Adam bütün bunları kaldırıyor. Bir Urukagina ismli bir kral bunları kaldırıyor ve o arada Kadın erkek ücret eşitliği yapıyor. Yani aynı işe bir kadın ve erkek aynı ücreti alıyor. Bu çok önemli o zaman bunu düşünmesi. Daha 1975'te İngiltere'de ancak kadın erkek eşit ücret alma şeyi ortaya konuyor, biliyor musunuz? Bizde halbuki öyle değil. Biz Cumhuriyet'ten itibaren hep kadın erkek eşit alıyoruz. Yani böyle bir ayrım yoktur bizde. İşçi de olsa şey de olsa kanunen ayrım yok. Yani demek ki Sümer'de o zaman bundan 4000 yıl önce en azından bu mevzuu düşünmüş, kadın erkek eşit almayı, vergi indirimi, bunlar çok önemli. Bizim o yani Sümer'in bir sosyal adalet tanrıçası var. O tanrıçanın istediği insan tipleri, yani nasıl ahlak istiyor bakın. Kanunsuz yolda gezen, isyanlarına ellerini kaldıran, geçerli kuralları çiğneyen, anlaşmaları bozan, kötü yerlere beğenerek bakan, kısa ölçü kullanan, büyük ölçü yerine kısa ölçü kullanan, kendisine ait olmayanı yiyip de yedim diye, yemedim diyen, içip de içmedim diyen, yasak olanı yedim diyen, yasak olanı içtim diyen kimseler, Tanrıçanın sevmediği kimseler. Düşünün ahlakı nasıl gösteriyor şey. Ayrıca bu Tanrıçanın çok ilginç şeyi de öksüzleri bilen, dulları bilen, insanın insana yaptığı zulmü bilen öksüzlerin annesidir o. Yani Tanrıça. Nanşe, dulları koruyan, fakirlere yardımcı olan, sığınanlara kucak açan, güçsüzlere barınak bulan bir kraliçedir o. Yani burada Sümer'in sosyal yaşamının ne şekilde olduğunu, olması lazım geldiğini bir tanrıça ağzıyla anlatıyor Sümer. Bu çok önemli. Yani orada dullara, yetimlere, güçsüzlere, fakirlere devamlı olarak yardım yapıldığı, krallar tarafından yardım yapıldığı yazılır. Mesela bir yine İsin kralının memleketin nasıl olması istediğini gösteren bir yazı var. Ülkesinin nasıl olmasını.
İnsanın insana işkence etmediği, oğlun babadan çekindiği gün, İnsanlığın ülkeye yayıldığı, saygınların aşağıdakilerden saygı gördüğü gün, erkek kardeşin ağabeyden sonraya geçtiği gün, güçsüzle güçlünün kavga etmediği, nezaketin geçerli olduğu gün, istenilen yolda gidilebildiği, yaban otlarının temizlendiği gün, İnsanın istediği yere yolculuk yapabildiği, kırlarda ona zarar gelmediği gün, memlekette bütün üzüntülerin bittiği, onu ışık kapladığı gün, ülkede koyu karanlık kalktığı gün, bütün canlı yaratıklar sevinecekler. Yani ülkede koyu karanlık nasıl olduğunu gösteriyor. Yani rahat, her yere gidebileceksin, kimsenin kimseye kötülük yapmayacağı, kimsenin kimseye fenalık yapmayacağı bir ülke. Bu, düşün, bundan 4000 yıl önce bir Sümer kralının özlediği bir devlet. Hala aynı şeyi özlüyoruz. Öyle değil mi? Evet efendim.